Merhaba, bugün otuz bir Ocak iki bin yirmi altı Cumartesi. Herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün Bloomberg'de çıkan önemli haberleri paylaşacağız.
Piyasaları sarsan bir gelişmeyle başlayalım istersen.
Evet, gündem gerçekten çok yoğun. A B D Başkanı Donald Trump'ın Federal Rezerv Başkanlığı için Kevin Warsh'u aday göstermesiyle, yani Wall Street'in en popüler yatırım stratejileri bir anda darbe aldı.
Hem de ne darbe. Dolar Mayıs'tan bu yana en büyük günlük yükselişini yaptı.
Buna karşılık değerli metallerde de rekor düşüşler yaşandı sanırım.
Aynen öyle. Altın son on yılların en sert düşüşünü yaşadı, gümüş fiyatları ise tarihin en büyük gün içi gerilemesini kaydetti. Resmen bir deprem etkisi.
Peki bu sert hareketlerin arkasında tam olarak ne var? Yani tek bir isim, Kevin Warsh ismi piyasaları bu kadar nasıl sallayabildi?
Şöyle ki, Warsh normalde sıkı para politikasını savunan, yani şahin olarak bilinen bir isim.
Evet.
Fakat son dönemde tam tersi faiz indirimlerini destekleyen açıklamalar yaptı. İşte bu durum, yani bu U dönüşü, Fed'in gelecekteki para politikası hakkında muazzam bir belirsizlik yarattı.
Anladım. Piyasalarda en çok belirsizlikten nefret eder.
Kesinlikle. Bu yüzden volatilite, yani oynaklık tavan yaptı ve C M E Group hemen bir hamle yaptı.
Teminat marjlarını yükselttiler değil mi? COMEX, altın ve gümüş işlemleri için.
Evet, altın için marj oranı yüzde altıdan sekize, gümüş içinse yüzde on birden on beşe çıkarıldı.
Bunun pratik anlamı ne peki? Özellikle küçük yatırımcı için?
Bunun anlamı şu, oynamak istiyorsan masaya daha fazla nakit koymalısın. Bu da tabii ki daha az nakde sahip olan küçük yatırımcıları piyasanın dışına itiyor.
Anladım. Piyasalar bir süre daha bekle ve gör modunda kalacak gibi duruyor o zaman.
Evet, herkes Washington Fed'in bilançosunu küçültme ve yapay zeka kaynaklı verimlilik patlaması tezlerine ne kadar ciddiye alacağını görmeye çalışıyor.
Peki, piyasalardaki bu çalkantı sürerken bir de dünyanın diğer ucuna, Çin'e bakalım. Oradan da endişe verici sinyaller geliyor.
Hem de nasıl? Ocak ayında İmalat Sanayi Satın Alma Yöneticileri Endeksi, yani P M I, beklenmedik bir şekilde kırk dokuz nokta üçe geriledi.
Bu daralma bölgesine geçtiği anlamına geliyor değil mi? Yani ellinin altı kritik.
Kesinlikle. Bu, Çin ekonomisinin iki bin yirmi altıya sorunlu bir başlangıç yaptığının çok net bir işareti.
Bloomberg Economics de bu düşüşü ciddi bir zayıflama sinyali olarak yorumlamış. Acil politika desteği gerektiğini vurguluyorlar.
Evet, Pekin'in bu yıl daha gevşek bir politika izleyerek büyüme hedefini düşürebileceği bile konuşuluyor. Durum o kadar ciddi.
Ekonomik zorluklar bir yana, Çin jeopolitik alanda da çok önemli bir darbe almış.
Evet, Panama Yüksek Mahkemesi'nin kararı. Bu gerçekten büyük bir olay.
Nedir o karar tam olarak?
Mahkeme, Hong Kong merkezli C K Hutchison şirketinin Panama Kanalı'nın her iki ucundaki iki kilit limanı işletme sözleşmesini iptal etti.
Bu Pekin için stratejik bir yenilgi o zaman.
Hem de ne yenilgi. Bu karar, A B D Başkanı Trump'ın bölgedeki etkisini arttırma çabalarıyla aynı zamana denk geliyor. Çin'in Latin Amerika'daki nüfuzunun zayıfladığına dair çok net bir işaret bu.
Yani Çin'in küresel etkisi sadece Latin Amerika'da değil, başka yerlerde de mi azalıyor? Mesela Orta Doğu?
Çok doğru bir nokta. iki bin yirmi üçte Suudi Arabistan ve İran'ı barıştırarak zirveye çıkmışlardı.
Evet, büyük bir diplomatik başarıydı.
Ama son krizlerde, yani Gazze Savaşı olsun, Husilerin saldırıları olsun, Pekin'in rolü belirgin bir şekilde azaldı. Neredeyse sessiz kaldılar.
Ve o boşluğu yine A B D doldurdu.
Aynen öyle. A B D bölgedeki diplomatik ve askeri girişimlerde yeniden merkezi bir rol üstlenmiş durumda.
Peki tekrar A B D'ye dönelim. İç siyasette de işler karışık galiba, kısmi bir hükümet kapanması yaşanıyor.
Evet, Temsilciler Meclisi, Başkan Trump'ın demokratlarla yaptığı bir finansman anlaşmasını oylamayı beklerken bazı devlet kurumları fonsuz kaldı ve kapandı.
Ama bunun kısa sürmesi bekleniyormuş sanırım.
Beklenti o yönde, evet. Ama bu durum dış politikadaki gerilimlerle birleşince endişe verici bir tablo çıkıyor ortaya.
Özellikle İran'la tırmanan bir gerilim var.
Var, evet. Başkan Trump İran'a yeni yaptırımlar uyguladı ve rejimi bir anlaşma yapmaya çağırdı. Hatta bölgeye doğru hareket eden bir A B D donanma filosundan bahsetti.
Tahran'ın yanıtı ne oldu peki?
Tahran'dan tehditler durursa müzakereye ama aynı zamanda savaşa da hazırız şeklinde oldukça sert bir yanıt geldi.
Bu gerilime paralel olarak bölgeye silah satışları da onaylanmış.
Doğru. A B D Dışişleri Bakanlığı, İsrail'e yaklaşık altı nokta yedi milyar dolarlık Apache saldırı helikopteri ve Suudi Arabistan'a da dokuz milyar dolarlık Patriot füzesi satışını onayladı.
Diplomatik arenada da sular ısınıyor. Güney Afrika ve İsrail arasında bir kriz yaşanmış.
Evet, Pretoria yönetimi üst düzey İsrailli diplomat Ariel Seidman'ı sınır dışı etti.
İsrail de misilleme yaptı tabii.
Anında onlar da Güney Afrikalı bir diplomatı istenmeyen kişi ilan etti. Bu durum Güney Afrika'nın Uluslararası Adalet Divanı'nda İsrail'e karşı açtığı soykırım davasına itiraz eden Washington'la ilişkileri daha da gerebilir.
Washington'da dikkat çeken bir başka konu da Adalet Bakanlığı tarafından yayınlanan Epstein dosyaları.
Evet, o dosyalar gündeme bomba gibi düştü.
Ne gibi detaylar var belgelerde?
Ve ilişkisinin daha önce iddia ettiğinden çok daha uzun sürdüğünü gösteren bilgiler var.
Başka kimlerin ismi geçiyor?
Belgelerde şu anki First Lady Melania Trump'la Ghislaine Maxwell arasında dostane bir e-posta alışverişi olduğu da yer alıyor.
Anladım. Gündem gerçekten çok yoğun. Son olarak bir de A B D Başkanı'nın Çalışma İstatistikleri Bürosu'nun, yani B L S'in başına yeni bir ismi aday göstermesi var.
Evet, Brett Masatomo'yu aday gösterdiğini açıkladı. Bu atamada oldukça manidar.
Neden?
Çünkü Trump bir önceki B L S başkanını zayıf istihdam verilerini siyasi amaçlarla manipüle etmekle suçlayarak görevden almıştı. Şimdi kendi adayını getiriyor.
Anladım. Şimdi biraz da küresel iş dünyası ve toplumsal trendlere bakalım istersen. Avustralya'da sigara karşıtı politikalar ilginç bir sonuç doğurmuş.
İlginç ve beklenmedik bir sonuç, evet. Yüksek vergiler yasa dışı sigara ticaretinde resmen bir patlamaya yol açmış.
Bu da hem devletin vergi gelirlerini düşürüyor, hem de
Hem de suç çeteleri arasında şiddetli bir alan savaşına neden oluyor. Yani kamu sağlığını koruyalım derken organize suçu beslemiş oldular. Bir de elektronik sigaranın gençler arasında sigaraya geçişi kolaylaştırdığı belirtiliyor.
teknoloji dünyasında da yeni bir akım var, yapay zeka dedektifliği. LinkedIn'de başlamış.
Evet, çok enteresan bir durum. Kullanıcılar ChatGPT tarafından yazıldığından şüphelendikleri gönderileri, şey kullandıkları emojiler, uzun tireler gibi ipuçlarıyla tespit etmeye çalışıyorlar.
Yani bir nevi dijital Sherlock Holmesçuluk.
Aynen öyle. Bu da profesyonel platformlarda özgünlük ve sahtelik üzerine yeni bir tartışma başlattı tabii.
Sağlık alanında ise devrim niteliğinde bir gelişme var. Erkekler için yeni doğum kontrol yöntemleri insan deneyleri aşamasına gelmiş.
Kesinlikle devrim niteliğinde. Hap, jel, implant gibi çeşitli yöntemler üzerinde çalışılıyor. Özellikle Y C T beş yüz yirmi dokuz adlı hormonsuz hap ve adam gibi hidrojel implantlar öne çıkıyor.
Peki önündeki en büyük engel ne bu yöntemlerin?
Finansman bulmak. İlaç şirketleri erkeklerin bu ürünleri gerçekten kullanıp kullanmayacağına dair şüpheleri olduğu için büyük yatırım yapmaktan çekiniyorlar.
Anladım. Yani pazar potansiyeline rağmen bir çekince var.
Maalesef. Son olarak lüks içki sektöründen de olumsuz bir haber var. Konyak satışları dibi görmüş.
Ne kadar kötü durumda.
Talebin düşmesiyle iki bin dokuzdan bu yana en düşük seviyesine gerilemiş. Fransa'daki üreticiler çareyi üretimi azaltmak için üzüm bağlarını sökmekte bulmuş.
Bu çok dramatik. Yılların emeği olan bağları sökmek.
Durumun ciddiyetini gösteriyor.
Peki tüm bu haberleri toparlayacak olursak, son olarak Orta Doğu'daki gelişmelere ve özellikle Gazze barış sürecine dair bir analiz var elimizde.
Evet, o analiz aslında bugünkü tablonun bir özeti gibi. Hamas tarafından kaçırılan son İsrailli rehinenin naaşının evine dönmesi A B D öncülüğündeki barış süreci için bir dönüm noktası olarak görülüyor.
Ama A B D'nin planının önünde büyük engeller var, değil mi?
Çok büyük engeller var. Bir yanda Başbakan Netanyahu, Hamas'ın silahsızlandırılması ve Gazze'nin askerden arındırılması gibi kilit unsurları reddediyor.
Filistin tarafında durum ne?
Filistin tarafındaysa güvenilir ve meşru bir liderliğin olmaması süreci tamamen tıkıyor. Bir muhatap sorunu var.
Analize göre kalıcı bir ilerleme için ne gerekiyor peki?
Analize göre her iki tarafta da tam bir siyasi sıfırlama gerekiyor. Yani mevcut aktörlerle bu işin olmayacağı söyleniyor.
Bu ne anlama geliyor daha somut olarak?
Bunun için İsrail ve Filistin'de yeni seçimlerin yapılması ve yirmi yılı aşkın süredir İsrail hapishanesinde bulunan Mervan Barguti'nin serbest bırakılması öneriliyor.
Barguti neden önemli?
Çünkü Filistinliler arasında birleştirici bir figür olarak görülüyor, ancak tabii bu şu anki siyasi ortamda neredeyse imkansız bir öneri. Bu da bizi en başa, yani belirsizliğin hakim olduğu dünyaya geri götürüyor. Herkese iyi günler dileriz.
Yarın yine görüşelim, biz burada sizi bekliyoruz.